Geldik bir başka sözcüğe ve başka bir soruya. Evet, Uğur Öymen kardeşimiz yazmış. O çok kısacık yazmış. Hocam Kevser'i verdik ne demek? Bu kadar demiş. Şimdi hani hocam hitabına ne kadar hani istemeyiz desek de kardeşlerimiz böyle onları da yazıyorlar. Ne diyelim? Diyelim. Hocam Kevser'i verdik ne demek? Kevser'i verdik sözcüğü biliyorsunuz. Kur'an'ımızda Kevser suresi var. Halk arasında İnna a'taynake el Kevser tarzında orada geçen bir sözcük. Şimdi Kevser sözcüğü kesret sözcüğü vardır. Hani çokluk deriz. Türkçe'de bile kullanırız bunu. Oradan onun türevlerinden bir şeydir ama bunun veznini yani kalıbını dikkate aldığımız zaman şöyle çok şey demek, çokluk demek değil de çok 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 şey demek anlam olarak bunu ifade eder. Şimdi bunun da yani bu sözcüğün geldiği yerinde ilk şeyleri yani klasik kaynaklarda net olarak şiirlerinde, deyimlerinde yer alır. Onun için anlamında herhangi bir tereddüt vesaire falan filan şey yok. O teknik açıklamalara girmeyeceğim şimdi. Onu belirteyim. Şimdi bu sözcüğün bir de hani kavramlar sohbetlerimiz var ya, orada da uzun uzun açıklamıştım ben aslında Kevser'in şey olduğunu. Ama kardeşimiz sormuş, onu da yine burada hani değerlendirelim. Şimdi sözcüğün öz anlamından şimdi Allah Kur'an'da hani çok şey verdik, sana çok şey verdik diyor. Şimdi bu surenin inişindeki arka plana bakacak olursak, Peygamberimizin çok sıkıntılı bir dönem yaşadığı, Mekke müşriklerinin maddi ve manevi olarak, psikolojik olarak çok baskılar uyguladığı bir dönemde indiğini görüyoruz. Ama şimdi tabii daha sonraları halk, yani diyelim ki yani din işleriyle ilgilen veyahut da tefsir yazdık diyebilen adamlar bunları değişik şeylerle hafiflettiler. Orijinalini topluma yitirttiler. Mesela ne dediler? Kevser'e, şimdi bakacak olursan Kevser, ahirette bir havuz.
Ahirette bir ırmak. Şimdi lügatlara bile baktığınız zaman ilk önce bununla başlıyor. Sözcüğün orijinal anlamıyla değil. Sözcüğün anlamıyla değil de onun bir ırmak olduğundan bahsediyorlar. Anlamından değil. Yani bu kadar ihanet var yani onu söyleyeyim. Ve o günkü şartlarda bu ayetin, bu surenin ne ifade ettiğini de kimse anlamıyor. Peygambere Kevser havuzu vermiş. Herkesi orada onun büyüklüğü şu kadarmış, yerle gök arası kadarmış, o kadar insan içecekmiş, bilmem içenler kesinlikle suya kanmayacakmış, doymayacakmış falan filan abarttılar bir yani. Peygamberin çileleri döneminde peygamberi teselli eden ayettir o. Onu motive eden ayettir. Ve orada sen görevine devam et ve karşına çıkacak zorlukları da göğüsle. Hani kurban kes falan filan dedikleri şey var ya işte. Peygamberi motive etmek, sabretmesini, direnmesini, vazifeni devam etmesini ifade eden bir ayet bu. Ve sana çok şeyler verdik diyor. Onun için de fesalli li rabbike venhar. Bak şimdi. Onun için sen çok şeye sahipsin. Biz sana çok şey verdikler. Ama bunu şey yapacak olursak ne derler biliyor musun? Peygamberi yüceltmek için, işi gerçeği anlatmamak için. Efendim Kevser İslam dinidir. Kevser ilimdir. Güzel ahlaktır. Bu suredeki mucizevi bir özelliklerdir. Şefaat makamıdır. Bakın cennette bir ırmağın adı, cennette bir havuz, peygamberlik görevidir, peygamberlik şerefidir, peygambere verilen bütün nimetlerdir, peygamberin meziyetleridir, peygamberin ünüdür, peygamberin evlatlarının çokluğudur, peygamberin ümmetinin çokluğudur, peygamberin ümmetinin alimleridir. Yani atı serbest, siz de ekleyin bir şey aklınıza gelen. Yani peygambere şu da verilmiş, bu da şey. Şimdi o ana kadar, yani Kevser suresinin bu şeyine kadar daha önce Kur'an'ımıza baktığımız zaman Kur'an'ımızda Duha suresi ve İnşirah sureleri var. Orada Cenab-ı Hak peygambere neler verdiğini Kur'an'da kendisi açıklar. Yani çok şey diyor da burada Kevser dedi ya, bu çok şey ne? Bu adamların güzel ahlak bilmem şu bu falan filan diye bir şey yok. Onun ahlakı zaten güzeldi. Yani çocukluğundan beri yok. Boyun uzundu, kaşın karaydı, bilmem şuydu buydu. Bunlara lüzum yok yani. Burada Kevser suresindeki Kevser sözüyle ifade edilen Kur'an'dan hani bunu şeyini alacak olursak neler olabilir? Şimdi dikkat edelim.
Birincisi, Duha suresinin 6'da 8'e bir bakalım. O seni yetim olarak bulup barınağa kavuşturmadı mı? Evet. Seni dosdoğru yol dışında biri olarak bulup dosdoğru yola kılavuzluk etmedi mi? Seni aile geçindirme zorluğu içinde bulup da zengin etmedi mi? Bunları verdi, değil mi? Evet. Şimdi ne oldu? Hani hayatına girdiği zaman Cenab-ı Hak öyle kapılar açtı ki bir zengin bayanla evlendi. Zengin bayan topyekun malını, mülkünü şey yaptı. Şahanede bir de evleri oldu. Ve her şeyden evvel hani doğru yol üzerinde değildi. Nasıl doğru yol üzerinde değildi? Kur'ani ahlak üzerinde değildi. Bu defa Kur'an ayetleriyle dosdoğru yol ona bildirildi, değil mi? Ve aile geçindirme zorluğu içinde bulup da zengin etmedi mi? Bir de ne var? Bu ayette zenginliği var. Bunu zaten hani <clears throat> Kalem suresinin girişinde biliyorsunuz. Minnete bulaşmamış, tertemiz malın var, zenginsin. Yani hani peygamberlik görevi yaparken maddi ve manevi bir çıkar sağlayamayacaksın, para kazanamayacaksın vesaire. Öyleyse hep kendinden harcayacaksın ve kendinden harcayacağın kadar da mala sahipsin. Bir diğer şeye geliyoruz. Biz senin için senin göğsünü açmadık mı? Evet. Yani senin için peygamberlik yapmak için sana çok moral vermedik mi? Rahatlatmadık mı? Bir kalp sıkışması var, göğüs sıkışması var mı? Hani bunu da getirdiler, senin kalbini açtık, ameliyat ettik. 2 defa, 3 defa ameliyat falan filan onlara yordular. Senden ağır yükünü indirmedik mi? İşte o ağır yük neydi? Diyelim ki evsizliği, yursuzluğu, parasızlığı, pulsuzluğu falan filan ki o senin belini çatırdatmıştı diyor. Yani o kadar sıkıntısı varmış. Senin şanını da senin için yüceltmedik mi? Ve işte burada da senin şanını senin için yüceltmedik mi dediğinde, yani şöyle söyleyelim ki hani sana bir peygamberlik rütbesi vermedik mi? Şimdi buna hani bu peygamberlik rütbesi Musa'ya verilirken Neydi? Tavrul Eymen. En kutlu makam, en kutlu aşama. Yani şöyle diyelim ki sıradan bir adamı şey yapıyorsun, yani şeylerde, onun belki şeyine yapıyorsun, bir bakıyorsun, bir yere müşavir olmuş, müsteşar olmuş, hani bakanlık, başbakanlık makamına falan getirilmiş olmuş falan. İşte burada bu ayetler şey yapıyor. Bunu özetleyecek olursak, yani şimdi şöyle, peygamberin eski hayatından şöyle yaparsak, sıradan birisiydi. Evet, Mekke'de. Yani sıradan birisiydi. Seçilip peygamber yapıldı. Yetim idi, barınağa kavuşturuldu. Şaşırmış idi, yani hak yolda değildi. Ama Kur'an ile hak yola iletildi. Dar gelirliydi, zenginleştirildi. Sıkıntılıydı. Yani ama toplumsal işlerde, ama sosyal işlerde veyahut da dini konularda sıkıntıları vardı. Evet, göğsü açıldı, ferahlatıldı, yükü ağırdı, ağır yükü hafifletildi. Yani o ana kadar ki yani dinine, imanına katılan arkadaşları vesaire destek olanları da şey söz konusu oldu. Evet, bir de ne var? Bu da adı. Hani herkes gibi belki kaybolup gidecekti, unutulacaktı ama adı, sanı ve şanı yükseltildi. Onun için de her zaman hepimiz ona selam ediyoruz, değil mi? Bak, salavat getirmiyoruz. Selam ediyoruz. Çünkü Allah ve selamun alel mürselin der Kur'an'da. Tüm elçilere, tüm gönderilmişlere selam olsun der. Biz de diyoruz ki Resulullah Muhammed'e selam olsun. İşte Kevser sözcüğü bundan ibaret. Ve doğru anlamı, yani Kevser çok şey dediğimiz zaman böyle Kur'an bağlamında bu maddeleri sayarak bunlar olduğunu söyleyebiliyoruz. Hoşça kalın, teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.